Çok kıymetli Komisyon Başkanım, çok değerli Genel Başkan Yardımcım, milletvekillerimiz, TÜBİTAK'ın çok değerli kıymetli başkanı, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli Hazirun Belediye Başkanımız, değerli protokol, çok kıymetli öğretmenlerimiz, okul yöneticilerimiz, kıymetli basın mensupları, Matematik Dijital Eğitim Platformu tanıtım törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Biz bakanlık olarak eksikliklerimiz neler varsa onları tespit ederek hedeflerimizi koyup adım adım o hedeflere ulaşmak için gece gündüz tüm arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Bakın, okul öncesi eğitim bu ülkenin en erişimin istenilen düzeyde olmadığı bir eğitim kademesine karşılık geliyordu. Dedik ki okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranlarını artıracağız. Çünkü okul öncesi eğitime erişim, eğitimde fırsat eşitliğinin anahtarıdır. Okullar arası başarı farkını azaltmanın da en kalıcı çözümüdür. Aynı zamanda bir ülkenin nitelikli insan kaynağı yetiştirmesindeki en önemli eğitim birimidir. Bugün itibariyle 1210 bağımsız anaokulunu hizmet açtık. Bakın, rakamın ne olduğunu anlamamız lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın son 30 yıldaki bağımsız anaokulu açma performansına baktığınız zaman yıllık 50 ile 70 arasında dalgalanıyor. Bakın, 10 ayda 1210 ama yılın sonuna kadar 3000 anaokulunu tamamlayacağız. Planlamamız, bütçemiz, her şey gayet düzgün bir şekilde gidiyor ve bunların 1000 tanesini de İstanbul'umuza kazandıracağız. Çünkü İstanbul en mağdur olan okul öncesindeki yerdi. Düzenlemeden önce tüm Türkiye'de çırak kalfa sayısı arkadaşlar 159 bindi. Bugün kıymetli genel müdürüm bana mesaj atmış. Muhtemelen değineceğimi biliyordu konuya. 658 bine ulaşmış. Bakın, 159 bin, 658 bin çırak kalfanın olduğu bir mesleki eğitim merkezi sistemi inşa edildi. Süre 10 ay. Ya 10 ay bile değil ya. Demek ki sahici bir şekilde sahanın problemlerini doğru bir şekilde tespit ettiğimiz zaman eğitim öyle bir bereketli alan ki sadece alanındaki sorunları çözmüyor. O alanla bir network topolojisi gibi bağlantılı olan tüm alanlardaki problemlerin çözümü de kolaylaşıyor. İşte bunlardan bir tanesi de matematikti. Biz üç dili önemsiyoruz değerli misafirler. Türkçe, matematik ve yabancı dil.
Ana dili Türkçeyi kültürüyle birlikte öğretebilmek için, oradaki paradigmayı değiştirmek için tüm arkadaşlarımız çabalıyor. Tüm çocuklarımızın, tüm vatandaşlarımızın matematik öğrenmeye ihtiyacı var. Çünkü matematik hayatı anlamanın, hayatın içindeki gizli verileri okuyabilmenin ve rasyonel bir şekilde geleceğe projeksiyon yapabilmenin en önemli enstrümanı. Onun için geçmişte matematik, felsefe ile ilgili yerlerde geometri bilmeyen giremez diye yazılar yazılırdı. Bu kadim medeniyetimize baktığınız zaman çok şaşırtıcıdır. Bugün belki anlamakta güçlük çekiyoruz. İşte o din alimlerimizin okumuş olduğu medreselerde astronomi ve matematik en önemli ders bileşenlerinden bir tanesiydi. Özellikle 21. yüzyıldaki mesleklerdeki bu hızlı kırılmalar, dönüşümler, yeni beceri taleplerinde işte üç beceri ön plana çıkmaktadır. Ana dil, Türkçe, matematik ve yabancı dil. Allah'ın izniyle bu problemi kısa süre içerisinde gidermeye azmettik ve inşallah bunu da başaracağız. Bunun ilk adımını yaz okullarıyla başlattık. Biliyorsunuz bu yaz öğrencilerimizi, çocuklarımızı yalnız bırakmadık ve bilim sanat merkezlerinde bilim ve sanat yaz okulları. Diğer taraftan matematik seferberliği kapsamında 4. sınıftan 12. sınıflara kadar matematik yaz okulları. Aynı zamanda bu yabancı dil önceliği odağından dolayı 4 ve 12. sınıflar arasında 4. sınıflardan 12. sınıflara kadar tüm öğrencilerimizin ücretsiz olarak yararlandığı İngilizce yaz okullarını açtık. Ve yaklaşık 1 milyon çocuğumuz bu kurslardan yararlandılar. Ve aslında bu alanın ne kadar boş bir alan, Milli Eğitim Bakanlığı'nın girmekte gecikmiş olduğu bir alan olduğunu da gördük. İnşallah sahadan aldığımız geri beslemelerle önümüzdeki yazlarda her tatilde vatandaşlarımızın ücretsiz olarak gittiği her noktada ulaşabildiği yaz okullarımızı çeşitliliğini artırarak açmaya devam edeceğiz. İşte bugün de bu çalışmaların bir aşaması olan matematik dijital eğitim platformunu tanıtımını yapıyoruz. Bugün itibariyle açacağız. İçinde tüm eğitimin tüm seviyelerinde, tüm kademelerindeki öğrencilerimizin yararlanabileceği materyallerin olduğu ama bir oyun kıvamında, zevk alabilecekleri bir şekilde, barışabilecekleri bir şekilde enstrümanların yerleştirildiği bir platform. Bu platform bir başlangıç, mutlaka eksiklikleri vardır. Ama TÜBİTAK'ımızın destekleriyle, bakanlığımızın tüm bürokratlarının destekleriyle sürekli yenilenerek hem öğrencilerimiz hem öğretmenlerimiz aynı zamanda velilerimizin de keyifle takip edebileceği bir platformu eğitim sistemimize kazandırmış olmanın mutluluğunu taşıyoruz. Ben sürece büyük destek veren bakan yardımcılarımıza, genel müdürlerimize, tüm eğitim birimlerimize çok teşekkür ediyorum. Yine TÜBİTAK Başkanımızın şahsında TÜBİTAK'ta bu sürece katkı veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu platformun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.